ÇOMÜ TV'den herkese merhaba, ben Buse Gürocak. Bölüm Rehberi programıyla sizlerleyiz. Bir önceki bölümlerimizde radyo, televizyon, sinema, gazetecilik gibi bölümlerimizden sonra bugün de yeni medya ve iletişim bölümünü tanıyacağız. Ve yanımda Melissanur Karak var. Melisa, hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Seni tanımayanlar için biraz kendinden bahseder misin?
Tabii ki. Ben Melissanur Karak, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde Yeni Medya ve İletişim 2. sınıf öğrencisiyim. İstanbul'dan geliyorum. Tekirdağlıyım. Bu şekilde.
Ne güzel, İstanbul'dan geliyorsun. Çanakkale'yi nasıl buldun İstanbul'a kıyasla?
Şöyle Çanakkale gerçekten benim hedefimdi. Yani ben Çanakkale'yi hiç görmeden geldim ama en çok istediğim yer Çanakkale'ydi. Denizi var, manzarası var, okulu nitelikli. Bu yüzden gerçekten isteyerek geldim ve İstanbul kalabalığından da biraz uzaklaşmış oldum.
Dinlendim diyorsun, biraz daha huzur buldum diyorsun. Çanakkale'de yapmayı en sevdiğin şey ne peki? Bu kadar sevdiğine göre en çok sevdiğin bir şey vardır illa.
Evet, Çanakkale'de gün batımını izlemeyi gerçekten çok seviyorum.
Evet.
O sahilde hiçbir şey yapmadan oturup sadece o gün batımını izlemek bana huzur veriyor.
Evet, gerçekten İstanbul'a kıyasla yani Çanakkale'de böyle bir fırsatımızın olması daha güzel bir şey. Daha sessiz, sakin dinlenebiliyoruz gerçekten. Peki Tekirdağlıyım dedim. Tekirdağ'a gidiyor musun arada bir sürekli?
Bazen gidiyorum, evet.
Gidiyorsun, seviyorsun orayı.
Seviyorum. Çok, çok eğlenceli bir halka sahip zaten. O yüzden de özlettiriyor.
Evet, Tekirdağ'ı o eğlencesinden çok iyi biliyorum. Peki Tekirdağ'ın neyi meşhurdu yemek olarak onu unuttum ben.
Tekirdağ köftesi meşhur.
Tekirdağ köftesi çok güzel.
Evet, her köyün de ayrı bir köftesi var aslında.
Köftelerin de ayrı ayrı yere göre değişiyor yani.
Evet, yani sadece bir köfte yemek için köylerine gidebiliyor insanlar.
O kadar çok iyi. Sen de seviyorsun o zaman yemeği.
Evet. Evet, tabii ki de.
<laughs> Güzel. Hoş geldin öncelikle. Biraz seni tanıyacağız. Yeni medya bölümünü biraz tanıtmanı isteyeceğiz. Bize biraz bahseder misin? Yeni medya ve iletişim bölümü nedir? Nerelerde çalışırız?
Şöyle yeni medya ve iletişim bölümü Yeni medya ve iletişim bölümü aslında geleneksel olarak adlandırdığımız medyayı da içinde bulundurarak dijital medyayı kapsıyor.
Hı hı.
Sadece sosyalmedyayla sınırlı kalmıyor. Dijital habercilik, içerik yönetimi, iletişim uzmanları gibi birçok alanı da içinde barındırıyor. Asıl amaçlarından biri hızla değişen bu dünyada eleştirel ve çok yönlü iletişimciler yetiştirmek. Bu Alandan da.
Şöyle diyebilir miyiz bu arada? Yani radyo, televizyon, sinema ve gazetecilik bölümünün birleşiminden ortaya çıkan bir bölüm gibi. İkisiyle de çok birleşik bir bölüm yani.
Aynen öyle. Yani bütün iletişim fakültesindeki bölümlerle bağlantılı ama daha değişen ve dijitalleşen dünyaya ayak uyduran bir bölüm.
Evet. Farkı bu yani.
Aynen öyle.
Anladım. Peki siz mezun olduktan sonra nerelerde çalışma fırsatınız var?
Aslında bu kişiden kişiye göre değişebilen bir şey. Çünkü kişi hangi alanda kendini geliştirmek istiyorsa o alanda ilerleyebilir. Ama reklam ajanslarında, medya kurumlarında, kurumsal iletişim departmanlarında veya kendi ajanslarını açabilirler.
Anladım. Sen nerelerde bulunmak istiyorsun? Neler düşünüyorsun?
Ben aslında düşüncem şu an tam olarak netleşmedi. Çünkü çok geniş bir alan ve her alanı kendine özel güzel şeylerini de bulunduruyor içinde. Editörlük olabilir, sosyalmedya yönetimi olabilir. İletişim uzmanlığı şu an bana en yakın olan ama.
Diyorsun. Daha biraz araştırma ve kendini tanıma aşamasındasın ki zaten ikinci sınıfsın. O yüzden daha vaktin var. Bol bol deneye deneye öğrenirsin diye düşünüyorum. Bu arada deneye deneye demişken staj yapıyor musun? Hiç okul haricinde bir yerlerde çalışıyor musun?
Şöyle şu anlık çalışmıyorum ama yaz döneminde kendimi geliştirmek adına yerel bir gazete, Zafer Gazetesi'nde çalıştım. Ve gerçekten bana çok güzel şeyler kattı.
Çok iyi.
Çünkü yeni medyanın habercilik içindeki kullanımını görmüş oldum detaylı bir şekilde.
Evet. Orada peki neler yaptırdılar size? Sen ne üzerine çalışıyordun orada?
Orada genellikle haber yazmayı da öğrendim. Haber tasarımı yapmayı öğrendim. Bir haber sayfasının nasıl yönetilmesi gerektiğini de görmüş oldum.
Bayağı iyi. Çok güzel. Peki okul demişken, dersler demişken biraz bana daha içeriye girmemizi sağlamanı istiyorum. Derslerden bahsetmeni istiyorum. Ne tür dersler alıyorsunuz? Uygulamalı mı, teorik mi, değişiyor mu? Nasıl ilerliyor?
Şöyle aslında ilk sene teorik derslerimiz gerçekten azdı. Çünkü yeni medya ve iletişim kavramını önce bizde bir netleştirmemiz gerekiyordu. Yeni medyaya giriş, iletişim kuramları, iletişim bilimleri gibi derslerimiz vardı.
Daha çok teorik.
Aynen teorikti ama şu an pratik olarak, uygulamalı olarak çok fazla dersimiz var ve bazen o akışa ayak uydurmak zor olabiliyor.
Yorucu oluyor.
Evet. Yani diyelim ki diğer insanların ödevi röportajken bizim ödevimiz röportaj ama aynı zamanda Reels çekimleri olabiliyor.
<laughs> Daha yoğun oluyor, daha fazla oluyor. Daha çok teknik yani anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Vize ödevleriniz de mi öyle oluyor yani?
Ya vize ödevlerimiz hocalarımızın tercihine göre değişiyor. Bazen bir içerik üretimimiz bir ödev olabiliyor. Bazen bir röportajımız, bazense yazılı olarak girebiliyoruz.
Anladım. Şimdi siz yeni bir bölüm olduğunuz için ve en yüksek sınıfınız da sizsiniz yani ikinci sınıflar. Peki ileride nasıl ne tür dersler alacaksınız biliyor musunuz 3 ve 4. sınıfta?
Ya zaten bölümü çok isteyerek ve Çanakkale'ye çok isteyerek geldiğim için bunların hepsini araştırıp girmiştim.
Şu anda da çok uygulamaları derslerimiz var ama ilerleyen senelerde daha çok yapay zeka odaklı derslerimiz olacak. Çünkü siz de bilirsiniz ki sen <clears throat> Çünkü sen de bilirsin ki artık yapay zeka hayatımız içine entegre olmaya başladı. Ama yapay zekayı hem etkili hem de doğru bir şekilde kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Bu yüzden de daha çok yapay zeka odaklı derslerimiz var. Aynı zamanda ilerleyen senelerde bir ders kapsamında stajımız da gözüküyor.
Aa, çok iyi. Yani zorunlu stajınız da var yani anladığım kadarıyla.
Evet. Ya bu da aslında Çanakkale'yi daha çok tanımamızı, Çanakkale'nin medyasını görmemizi sağlayacağını düşünüyorum.
Evet. Önemli bir şey bu. Ve dediğin gibi yapay zeka konusunda sana katılıyorum. Yapay zeka bizleri işsiz bırakacak gibi gözükse de bence kendisini geliştiren, çalışan insanlar, yapay zeka ile dost olan insanlar bence kendisini kurtaracak ve birlikte ilerleyecekler diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Yeni medyacılar olarak yapay zeka etkili, doğru ve profesyonel bir şekilde kullanmak. Çünkü yapay zekaya bir soru sorduğumuzda cevap alabiliriz ama o soruyu ne kadar doğru sorarsak o kadar da doğru cevap alırız.
Aynen öyle. Nasıl kullandığımız da çok önemli.
Evet.
Kesinlikle. Peki okul demişken, dersler demişken beni çok ilgilendiren bir konu var. Benim için okulu sevdiren bir etken de öğretmenlerim, akademisyenlerim. Sizin akademisyenlerle aranız, iletişiminiz nasıl? Çünkü iletişim fakültesi öğrencisiniz, onlar da iletişim öğretmenleri ve biraz da akademik kadrondan bahsetmeni isterim.
Ya akademik kadromuzdaki hocalarımız gerçekten hem genç, dinamik, aynı zamanda da güncele çok hakim olan hocalarımız var. Bu yönden çok şanslıyız ve bir sorumuz olduğunda da hocalarla iletişime geçtiğimizde bize gerçekten çok fazla yardımcı oluyorlar. O açıdan şanslıyız. Mesela hocalarımız kariyer planlama dersinde bizim için ayrı ayrı bölümlerden alanında uzman kişileri getirdiler ve biz onlarla birebir tanışma fırsatı yakaladık. Bu gerçekten çok şanslıydım bu konuda.
Peki akademik kadrosu olarak kaç profesörünüz, araştırma görevliniz var? Onları da öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Şu an bir tane profesörümüz, üç tane doçent hocamız, bir tane de doktor öğretim üyesi hocamız var.
Hı hı.
Ama aslında hocalarımızın asıl iyi olmasının sebebi bizi sadece teorik derslerle değil, aynı zamanda projelerde, etkinliklerde, yarışmalara da katılmamıza oldukça teşvik ediyorlar.
Hocalar gerçekten çok önemli. Yani öğrenciyi iyi bir yere getiren tabii ki kendi başarısı, çevresi ama hocanın örnek olması, destek olması çok önemli gerçekten. Beni de bu sandalyeye oturtan, destek olan çok fazla öğretmenim, yardımcı olan abilerim ve ablalarım var. Onlara da buradan şükranlarımızı sunalım, değil mi? <laughs> Peki Erasmus konusunda ne düşünüyorsun?
Evet, kesinlikle.
Sen hiç yurt dışına çıktın mı? Çıkacak mısın? Okulumuzda, bölümümüzde var mı?
Şöyle ben hiç yurt dışına çıkmadım ama çıkmak o kadar istiyorum ki size anlatamam. O yüzden de aslında Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'ni seçmemin bir sebebi de o. Çünkü Erasmus olarak gerçekten nitelikli bir okulumuz var. Yeni medya ve iletişim bölümü içinde iki tane önemli ülkeyle anlaşmamız var. Biri Romanya, bir tanesi de Çek Cumhuriyeti. Romanya'ya iki tane öğrenci gidebiliyor. Çek Cumhuriyeti'ne de bir tane öğrenci kontenjanı var. Ya bu kontenjanlardan yararlanmak istiyorum açıkçası. Çünkü hem imkanlardan hem orayı görmek açısından daha sonrasında buraya gelip onları gerçekleştirmeyi çok istiyorum.
Umarım gidersin. Daha zaten ikinci sınıfsın. Ben de düşünüyorum.
Aynen öyle.
Umarım sen de yaparsın. Bence Erasmus yapmak çok önemli ve üniversitemizin böyle bir desteği varken bu şansı, desteği kullanmak gerekiyor. Üniversiteyi, okulunu bir tık sömürmek lazım. Sana verilen bütün her şeyi çabalamak lazım. Peki yeni medya ve iletişimde evet dedik, Erasmus konusu çok önemli. Yani yurt dışına gidip farklı kültürleri görmemiz gerekiyor. Peki dünya demişken sence yeni medya ve iletişimi dünya ile kıyasladığın zaman nasıl ilerliyor dünyada bu bölüm? Açık mı yani önü? Onu anlatmaya çalıştım.
Ya şöyle yeni medya dediğim gibi değişime ayak uyduran bir bölüm olduğu için hem Türkiye'de hem de dünyada oldukça şu an önemli bir yerde. Dünyada ve Türkiye'de aslında yeni medya ve iletişim çok önemli çünkü sürekli değişen bir dünyamız var. Bu dünyaya da ayak uyduracak olan biziz.
Diyorsun.
Evet diyorum.
<laughs> Çok güzel. Bence de ayak uydurmamız lazım. Yeni medya, medya dediğimiz bölümler daha çok revaçta olan bölümler, daha çok önü açık olan bölümler ama aynı zamanda da teknolojinin gelişmesiyle birlikte daha çok geride kalan bölümler de oluyor. Yani daha çok geride kalan aslında bizler oluyoruz. Ama dediğin gibi biz bunlara uyum sağlarsak, bunlarla birlikte çalışmaya alışırsak, doğru kullanırsak daha doğrusu, bence birlikte çok daha iyi yerlerde olacağımıza inanıyorum.
Evet.
Peki programımızın sonuna yaklaşırken son sorum da şu olacak senin için. Sence yeni medya ve iletişimin dünyadaki ve Türkiye'deki iş imkanları nasıl buldun?
Ya dediğim gibi değişen dünyaya ayak uyduran bir bölüm olduğu için Türkiye'de ve dünyada buna gayet ihtiyaç var. Şu an yeni medya yeni bir kavram olduğu için talep çok fazla. Çünkü bunu bilenler olması gerekiyor. Sosyalmedya yönetimi olsun, içerik yönetimi olsun, dijital stratejiler olsun. Bu bizim alanımız. Daha sonrasında ama bir yandan da yani bu alanda kendini geliştirmiş olan insanlar da var. Rakibimiz de çok fazla. O yüzden biraz fark yaratıp ortaya çıkmak gerekiyor.
Evet.
Dünyaya bakarsak da orada da kendimizi fark yarattıktan sonra dünyada da bu kapılar bize oldukça açık.
Diyorsun. Kesinlikle. Fark yaratmak çok önemli. Çok fazla rakibimiz var ve bizim de çok çabalayarak onlardan bir adım daha önde olmamız gerekiyor. Peki senin son olarak eklemek istediğin bir şey var mı? Bu bölüme gelmek isteyen öğrencilere tavsiye etmek istediğin bir şey var mı?
Ya şöyle, ben bu mesleğe, yani bu bölümü okumaya aslında küçüklükten istediğimi fark ettim. Küçükken çektiğim YouTube videoları, işte açtığım Instagram hesapları, çok fazla şey denedim. Daha sonrasında gerçekten sevdiğimi fark edip geldim. Sevdiyorlarsa, ilgileri varsa gelsinler. Ama bölüme sadece gelmek, derslere odaklanmak yetmiyor. Kesinlikle bir fark yaratmak, bir hayal gücümüzle buraya bir şeyler katmak gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra fark yarattıktan sonra bu bölümde çok güzel yerlere gelebiliriz.
İnsanın sevdiği bölümü, mesleği yapması, okuması beni çok mutlu ediyor gerçekten. Günümüzde çok fazla mutsuz insan var, sevmediği bölümü işi yapan insanlar var. Ama aynı zamanda sevip mesleği için çabalayan insanlar gerçekten beni çok umutlandırıyor. Beni de umutlandırıyor kendi mesleğim için. Ben de çok severek geldiğim bir yerdeyim. O yüzden çok mutluyum senin adına ve ileride çok iyi işler başaracağına inanıyorum. Tekrardan hoş geldin programıma. Seninle sohbet etmek benim için çok keyifliydi.
Teşekkür ederim. Beni konuk ettiğin için çok teşekkür ederim sana da.
Ben teşekkür ederim. Bölüm Rehberi programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.